Yıllardır emek harcayarak bin bir zorlukla inşa ettiğimiz mahallemizin üzerinde oynanan rant oyunları ardı arkası kesilmeden devam ediyor. Ocak iki bin yirmi ikide Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Cem Sokak'ta yer alan bin altı yüz seksen üç adada yaşayan insanlara Kanal İstanbul havzasında kalıyorsunuz diyerek onları on yedi kilometre ötedeki Hacımaşlı'ya sürgün etmek istedi. Haziran iki bin yirmi ikide ise Başakşehir Belediyesi kentsel dönüşüm için bakanlıkta tam yetki aldı. Belediye bir alt sokaktaki Nil Sokağı, yani Kanal İstanbul güzergahına daha yakın olan bin altı yüz on yedi nolu adayı yerle bir edip sekiz katlı binalar yapmak için start verdi. Aklın ve mantığın alamayacağı şekilde mahallemizde rant yaratanlara soruyoruz. Bunlar nasıl imar planları?